Alemdağ söz verdiğimiz yüzme havuzlu spor kompleksini iki bin yirmi bir yılında hizmete açtık ve o günden beri binlerce hemşerimiz spor kompleksine kayıt yaptırdı. Alemdağ ormanlarına komşu bir lokasyonda iki bin metrekare üzerine kurulu tesiste yarı olimpik yüzme havuzu, soyunma odaları, kulüp odaları, fuaye alanı, kafeterya, doktor ve eğitmen odaları, halı saha, aletli spor salonu, dövüş sporları salonu bulunuyor. Çekmeköylü hemşerilerimiz uzman eğitmenler eşliğinde yüzme, fitness, pilates, zumba, karate, kickboks ve jimnastik sporlarını yapıyorlar. Sözümüz söz, işimiz gücümüz Çekmeköy.